Hepiniz hoş geldiniz. Ahmet'le beraber bugün yargı dağıtacağız.
Aynen öyle.
Ya benim de hesabı satalım mı? Ben de ev almak istiyorum. <laughs>
<laughs>
Abi canı var, bir canı var.
Sen yine iyi tahmin ettin ya.
Ama
Bazıları diyor 17-18 diyor. Yok. Destroyer kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım ve şu anda yanımda Tugay Gök var. Hoş geldin Tugay.
merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Ahmetciğim, keyfin yerinde mi?
Teşekkür ederim ya. Seni sormalı.
Ha, beni mi sordun?
Aynen.
Keyfimiz yerinde. Bugün Ahmet'in kanalına çok seksi bir video çekiyoruz. Ahmetciğim, uçak sende değilmiş. Veriyorum.
<laughs> Tamamdır.
Verdim. Hadi bakalım. Ahmet nasıl gidiyor anlat ya. Senin videon ama senin normalde.
Evet, güzel gidiyor ya. Şu an işten geldim aynı anda. <laughs>
<laughs> Ahmet. Ana oradadım. Lan bu ne böyle? Abarı öldük. Ahmetciğim ben öldüm ya.
Hemen ayarlayacağım, sıkıntı yok. Ben de öldüm.
Ya nasıl öldük ya? Ama ölmedik değil mi? Yaşıyoruz sonuçta. Ben yaşıyorum.
Evet.
Hepiniz hoş geldiniz. Ahmet'le beraber bugün yargı dağıtacağız.
Aynen öyle.
Neredesin sen Ahmetciğim? Yargıyı dağıtacak da Ahmet nerede bak.
<laughs>
Allah Allah ya. Ahmet sen kanalın sahibisin. Beni koruman lazım lan. Ben senin konuğumum.
Ben çaktırma.
Konuk. Kardeş.
Kardeş benim bir ray alala.
Aha adam geldi.
Aa, hapişleyeceğim galiba.
Adam şu an tam karşımda. Sensin o kardeşim.
Oo, geliyorum geliyorum. Kaç kişi var orada?
Şu an bir kişi var.
Tamam bekle.
Bir kişi daha çoğaldı.
<laughs> Öyle bir anlattık ya. Ordu var burada. Gelin. Geliyorum dur oraya.
<laughs> Tamamdır, bekleyeyim o zaman.
Lan araba maraba yok mu ya?
Oynamıyorum. Adam şu an karşımda.
Nerede lan adam? Adam karşıda da. Vallahi araba bulursam geleceğim Ahmet. Eğer gelemezsem kusura bakma kardeş.
Sıkıntı yok ya. Olduğu kadar.
Aha gördüm. Vallahi buggy buldum. Geliyorum.
Şu an duvar arkası bekliyorum.
Tamam sen fight'e girme. Sakin ol. Sakin ol. Yavaş yavaş. Bekle ben de geleyim. Arabayı falan alak. Ne olur ne olmaz.
Oo, bir kişi daha var mı? Arap geldi arkadan. Onu hallettim.
Geliyorum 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 geliyorum. Geldim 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 geldim. Buggy'ye bindim, buggy'ye bindim. Motora biniyorum, motora biniyorum.
Tamamdır.
Geliyorum.
Aa, dinozorla bir kişi daha geldi.
Oo, sen neredesin la?
Aa, başkası geldi.
Evet. Geldim. Ahmetciğim ne yapıyorsun?
Efendim, vallahi ayrı atladık ya. İkinci yerde.
Lan Ahmet'e kim sıktı lan? Dur bir dakika Ahmet, buraya geldim. Ana arkada da gelince bir şey yapamadım yani, kusura bakma Ahmet.
<laughs>
Ahmetciğim bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki söyleyebilirsin.
Senin neden fenomenin yok? Buradan PUBG Mobile'e sesleniyorum.
Ben de bilmiyorum ama.
Bu adam yıllardır buralara <laughs> emek veriyor lan. Emek veriyor lan bu adam.
Harbiden ya. Emek veriyoruz gerçekten de.
Şu adama yani adam olmayan bir sürü adam da var.
Baş tacısın, teşekkür ederim.
Tam IBAN'ımı attım. Sen o şey yaparsın tamam mı?
Ahmet ciddi anlamda bir şey söyleyeyim mi? Safi kalbin güzel kardeşim bak. Yüzün diye demiyorum. Ciddi anlamda, tamam mı? Yani inanmayan da varsa artık ne diyeyim. Safi böyle bir temiz kalpliliğim var kardeşim. Allah yolunu bahtını açık etsin.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Seni beğenmeyenin de koyayım.
Zaten şöyle bir şey var. İlk geliştiğinden beri takip ediyorum seni zaten. Aynı zamanda geçmişten de izliyordum yani.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol canım benim.
Bu arada benim destansı hesap vardı. 5000 TL falan satmıştım. Ekran kartı arızalanmıştı işte. Sasuke ile vs atıyordum. Duman çıkmaya başladı bilgisayardan. HDR ayarlarda oynuyordum da.
<laughs> Hesabı satıp ekran kartı mı aldın?
<laughs> Aynen.
Gerçekten bravo.
Öyle yaptım ben.
Bravo, helal olsun. Ya benim de hesabı satalım mı? Ben de ev almak istiyorum. <laughs> Nereye atlayalım?
<laughs>
Seni takip ediyorum yine. Yani
Ölmemiş olabiliriz. Birini vurdum. Ha sen vurmuşsun.
ben de bir vurdum.
Birini çektim.
Lan ben düştüm lan. Bekle, sana gelebilirim belki. Bekle bekle bekle.
Bekliyorum kanka.
Gelemiyorum. Öldüm ben. Tamam sen vurabilirsen vur.
Seni vuranı vurdum.
Bende kit vardı ha.
Çok iyi be.
Geliyorum o tarafa dur. Oh. Adam sen hala yaşıyorsun değil mi orada?
Yaşıyorum yaşıyorum.
O tarafa doğru geliyorum. Hemen atlamıyorum.
Hadi ya baydı.
Sen zaten bir kere hakkın var değil mi yaşama? Tamam. Ben bu tarafa atlıyorum.
Aynen öyle var.
Sen de bana doğru atlarsın ya.
Çok güzeldi de HDR ayarları da 90 FPS yaptım ben. Belki biliyorsundur zaten onu. HDR 90 bug'ı vardı ya.
Aha.
Onu yapıyorum ben.
Aha.
O şekilde oynuyorum. Akıcı ayarlarda 3. şahıs mermi hiç gitmiyor adamın kafasında niyeyse bende ya.
İndim ya ilk etapta.
Aynen.
Orada indiğimde headshot yedim ben. Canım hiç şey yoktu. Gap noktam da yoktu. Hiç bakacak bir yerim yoktu yani, öldüm öyle.
O çok normal ya. Yapacak bir şey yok ona. Bir de yeni güncellemeyle hasar bug'ları bir tık çoğaldı ya.
Arkadaşlar her sezon yani bir güncelleme geldiğinde bu oyunun halini biliyorsunuz zaten. Bizim anlatmamıza gerek daha yok. Kime bu kadar inat? Kime bu kadar ya?
Sen beni kaç yaşında olarak tahmin ediyordun kanka?
Yaş olarak mı?
Aynen.
Valla ben seni yani bana benim için de hep öyle diyorlar zaten de.
Küçük gösteriyorsun değil mi?
Ben seni ama böyle bir 25-24 bekliyordum.
Sen yine iyi tahmin ettin ya.
Ama
Bazıları diyor 17-18 diyor. <laughs> Abartıyorlar ya değil mi onlar?
yok canım. Ya aslında abartmıyorlar.
<laughs>
Çok küçük gösteriyorsun da hani o kadar değil. 20 belki 22 o civarlar yani.
Aynen.
Surat yapın olgun. Ahmetciğim evlenmeyi düşünmüyor musun?
Oyunda falan. Evlenmeyi düşünüyorum aslında da karşıma hani güvenebileceğim dürüst bir insan bulursak
Tabii. Bu devirde senin böyle temiz kalbini hak edecek bir insan olması lazım.
adamsın. Öyle yazanlar falan oluyor hani chatten olsun, Instagram'dan olsun da ama işte genellikle böyle lay lay lom gibi.
Tabii biraz öyle oluyor işte. Yok gelmiyor, gidiyor ya.
Direkt tarasak mı acaba onu bize gelirse?
Bekle, taramayalım bence. Aa geliyor lan.
Geliyor vallahi geliyor. Ha, gelmedi.
Headshot yedi, headshot yedi, bir canı var.
Aa bir canı var, bir canı var. Oo. Aa o da burada, o da burada, o da burada. Canı yok, canı yok, canı yok. Tamam. Aa bot da sıkıyor lan. Vur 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 vur. Helal lan. Vurdun mu onu? Çok güzel. Ahmet mahvettik ha.
Great.
Vallahi harbiden ha. 1v4 mü attım ben?
Bir şey söyleyeyim. Ben ortaya kendimi yem ettim. Mal oldular ben ortaya atlayınca.
Evet. Güzel taktik yaptın.
Beni bir kaldır. Sağımızda solumuzda adam var.
Thank you.
Efsane ya. Beleş tut.
Şunu da vurdum. Ay ne yaşadık lan öyle.
Güzel taktik yaptın bu arada ha. Harbiden ha.
Ha.
Sen eğer orada kendi atmasaydın var ya.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Dinozoru tankladım resmen ha.
Ölürdük büyük ihtimalle. <laughs> Çok iyiydi be.
Baya güzel oldu burası.
1v4 ata ata alışmışız bir tık da.
He.
Özellikle yayın haricinde güzel oluyormuş. Onu fark ettim. Avuk var istersen.
Aa avuk mu? Al al oyna sen ya.
Tamam o zaman.
Ben şöyle keskin nişancı falan bulursam çok iyi olacak.
Sen de keskin nişancıyı bayağı seviyorsun herhalde.
Oo bayılıyorum.
Ben de şey AMR.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu dino yaşamıyor mu geri ya? Lan hayvanı öldürdük ya durduk yere.
Vallahi ya gitti garibim.
Vallahi gitti. Adamın dişlerine bak lan.
<laughs>
Gel gidelim ya. Bunlar şu ileride loot falan bıraktı mı acaba?
Sanırım bırakabilir mi? Gerçi adamların kendisi loot oldu bize ama. Hala kill yazıyor bir yerlerden. Nereden geliyor anlamadım.
O az önceki vurduğun adamlardan da ya.
Ha olabilir doğru. Hepsini vurduk bitirdik zannediyorum da.
Aa sniper buldum lan.
Oo hadi bakalım.
Araba yok lan. Bir tane araba yok. Şuraya bak ya.
Harbiden araba yok ha.
Vallahi baksana sabahtır geziyoruz ha.
Enerjileri fullesek mi acaba şimdi? Şu evlerin orada var mıdır ki ya?
Marked a location.
Gitsem zaman kaybeder miyim ki?
Evlerin orada mı? Yoktur bence.
Bence de yoktur ya.
Topuk ya. Belki şu karşımızdaki evde vardır.
Aynen aynen öyle yapalım. Bak.
Dinozor falan da bulamadık ya. Keşke dinozor falan bulsaydık.
O efsane olur da. Ekip zaten Şampiyonlar Ligi gibi.
He?
<laughs> Ekip diyorum Şampiyonlar Ligi gibi diyorum zaten.
He. Vallahi çok güzel olurdu ya. Hava ne kadar sıcak ya. Antalya'da sıcak mı?
O geniyor ortalık ya. Oyunda akıcı ayarlarda mı oynuyorsun yoksa HDR ayarlarda mı oynuyorsun?
Akıcı oynuyorum ben ya. Genelde akıcı.
He. Akıcı da bozuluyor benim oyunum çok kötü ya.
Gel bu. Ha.
O yüzden HDR'da kullanıyorum ben.
Akıcı ben genelde bütün oyunlarda FPS'i tercih ettiğim için aslında akıcı oynuyorum.
Tabii mantıken öyle de. Akıcıya çektim daha çok böyle ekran yırtılıyormuş, her düşüyormuş gibi oluyor bende niyeyse.
Yok ya ben hiç öyle hissetmiyorum.
HDR'da tam stabil ama bende niyeyse. Porsche dolu mudur acaba?
Aa gel şurada motorla gidelim ya.
Bu yeni gelen motor muydu?
Ha bu yeni gelen motor.
Patinaj falan çekiyordu.
Adam da yok lan. Bu motor bayağı iyi bu arada ya. Sevdim ben.
Güzelmiş ya aynen.
Ama kırmızısını çıkartamadım. Kırmızısını çıkarsam o daha güzeldi.
Ne kadar gitti peki UC?
Bak bilmiyorum ama bir 15-20K gitti sanırım ya.
Normal ya.
Nerede lan bu adamlar?
Motor getireyim mi? Yürüyerek mi gidelim artık?
Getir getir motor getir gidelim.
Tamam.
Tokilerde yine yatıyorlar mı acaba Tokilerde?
Büyük ihtimalle. Türk MS Arap sunucusu oluyor genelde de MS yüksek olduğunda. Araplar çok komik pusuyor ya. Ne zaman baksam hep pusuyorlar bir yerlerde.
Aha. Yatıyorlar yine bak görüyor musun Tokilerde? Tokiler Arap dolu.
Arabik teyyareler. Aa oyunun dondu bir an takıldı. Sonra Motordan uçmuştum.
Gel gel gel.
Hemen geliyor.
Aa bana sıkıyor lan bir tanesi. Oo canım bayağı gidiyor. Bekle. Şu kayadan bir can basayım.
Çok güzel yerde durmuşum aslında da.
Bekle bekle.
Motorun canı birazcık azaldı ama. Alandan yere alsak daha mantıklı gibi geliyor da.
Motor. Aha, dur dur dur. Gel bin. Bin bin gel.
Oy. Hemen bir saniye can basayım.
Can bas can bas hemen.
Alan bayağı vuracak gibi de. Hemen canımı basıp gidelim.
Evet evet, alan bayağı vuracak. Ağaca çıkmamız lazım. Bas bas bas. Karşımızda olabilir ha bu arada. Aa yerde yatan adam mıydı lan o?
Doğru. Hemen istersen sana devredeyim. Şöyle şurada bir yerde duracağım.
Aynen burada bir yerde sal. Karşımızdaki evlerde de adam olabilir. Tamam şimdi siz gelmeyeceksiniz buraya. Bana vurdu bir tane. Sniper var. Bence bakma öyle. Vurur.
Aynen aynen doğru.
Bir 8'im olsaydı çok iyi olurdu. Ananı avradın. Red zone geldi lan.
Bence eve girelim mi şuraya?
Marked a location.
Gel gel. En mantıklısı.
O kuşla geliyorlar uçarak.
Motor alsana sen.
Hemen alıyorum bir saniye. Sis atacağım.
Onda 8x falan var herhalde lan.
Olabilir. Aşağılıyor galiba.
Bana her defasında vurabiliyor çünkü adam.
Sol taraftan aşağılıyor şu anda yarasa.
Marked a location.
Ben onu yarasa diyorum ya. <laughs>
Help!
Ah be beni baydı. Benim tuşlar da bozulmuş da bir tık.
Bekle. Vallahi öleceksek de beraber öleceğiz Ahmet. Bekle.
<laughs> Rezona gidersek var ya.
Ben kafamıza bir red zone bekliyorum ama
<laughs> Aynen çok enteresan bir yerdeyiz.
adamlar da geldi bu arada ha, sağdan. Ben direkt onlara gidiyorum. Sen can bas.
Evet gelmiş arkamızdalar.
Aa arkamız geldi lan.
Ev almışlar.
Marked a location.
Aa, dinozorlu var ya o burada ha bize.
Ah be. Doğru doğru.
Güzel güzel güzeldi bence.
Bence de güzel ya.
Yani adamlar çok güzel hamle yaptı. O oyunu dinozorlu var ya o çok iyi oynadı.
Taktiksel oynadı. Evet evet.
O dinozorla gitti açı aldı.
Açı aldı.
Ötekinler bizi oyaladı falan bayağı iyi oldu. Belki de şeylerdi bu arada arkadaşlardı.
Aynen aynen. Info vermişti zaten %90.
Aynı anda yaptık lan.
<laughs> Bana da bu çıktı.
<laughs>
20 UC
Aa bir dakika aynı anda yapabiliyorduk değil mi? Pardon. Sen mi yaptın az önce?
aynen.
Ha, onu ben bilmiyordum lan.
Ayak uydur diyeceğim şimdi mesela.
Ha, aynen lan.
<laughs>
Güzel özellik bence.
Aynen ya fena değil bence.
Tamam.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Tugay Gök kanalı kardeşimiz de aynı zamanda konuk oldu. Saçma bir durum oldu da neyse.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Ahmet'e destek olmak istiyorsanız kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Cansınız. Bay bay.
Bay bay.